Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlere çok basit bir şekilde nasıl çıtaya tel takılır, nasıl yapılır. Özellikle hobici arıcıların çok dikkat etmesi lazım. Şimdi bir de şöyle bir şey daha var. Ben mesela telleri gerdirirken işkencem ve tel zımbam var. İşkenceyle ben sık iş yapıyorum. Tellerimi gerdiriyorum. Yalnız bir abimizin arıları var. Bu abimiz arıları iki kovanı var. Ama başka yerden kovan almış. Kovanın içinden çıkan çıtayı gördüm arkadaşlar. Peteğe mum takmış. Ama yalnız gördüğünüz gibi tel peteğe teli ısıtmadan takmış ve mumları üzerine yapıştırarak çakmakla herhalde yapmışlar. Ve gördüğünüz gibi tel dışarıda. Ve arı içinde sıkıntı. Artı sizin için de bir sıkıntı bu. Belki kabartır, belki kabartmaz buraları. Ve tel gerdirmiş arkadaş. Tel gerdirmesi de şimdi bir buradan almış bağlayıp bir buraya bağlamış teli. Şuradan göstereyim size. Şu şekil yapmış. Bir de bu kısmını da göreyim. Burasını da aynı yapmış. Tabii abimiz dedi yardımcı olursan sevinirim dedi. Biz dedik tamam, yardımcı olalım size. Bu abimize. İki kovanı var. 15 kovan almış arkadaşlar. İşte çıtaları çıkmış içinden. Şimdi basit olarak aletlerle nasıl tel takılır onu göstereyim. Biz deliklerinin burasına tel zımba, yani teli taktığımız zaman ağacı yırtmadan takmak suretiyle teli taktık ve işkencemizle biz bunları, ben böyle yapıyorum çünkü satılıyor, malzemesi de satılıyor, pahalı. Yani ne gereği var? Al işte oldu. Şeyimiz yok. Telimizi takalım. Yani o arkadaş da acemi, yapamamış. Bir kişiden yardım isteyerek yapsaydı. Gerçi o arıcılığı bırakmış. Çünkü kovanlarını satmış arkadaş. Abimize satmış. O da dedi ki benim telleri ben takmasını bilmiyorum. Bana bir tel takarsan, tellerini takarsan dedi. Bir yardımcı olur musun dedi. Biz de yardımcı olalım dedik.
Ve gerçi o abimiz de, yardımcı olduğum abi de beraber aynı yerde kovanları tutuyoruz. Benim de kovanlarım var. Onun da kovanları. Hem onunkiyle bakıyoruz, ilgileniyoruz. Hem ona da işi öğretiyoruz. Arıcılığı öğretiyoruz. Hem de kendisi de öğrenmiş oluyor. Gördüğünüz gibi. Hiç. Teli böyle takıyoruz. Zımbalayalım. Tutturalım bunları da. Tellerin uçlarını da açılmasın. Yani bu arkadaş bayağı bir acemi. Birilerine yardım isteseydi iyi olurdu. Yapmamış. Buralara deliklerini buraya tel zımba atıyorum ki teli taktığımız zaman, gerdiğimiz zaman yırtmasın, tel gevşemesin diye yapıyoruz. Basit, basit aletlerle yapılıyor. Alın telinizi gerdirmek için basit. Yani gidip mesela ben tel gerdirme şeyi gördüm arıcı malzemesinde. Fiyatını sordum. Adam 150 lira dedi. İki tane demir üzerine bir vidalı şey. Ben onu gördüm. Onu da yapacağım. Hurdacıdan ağaç alacağım ve yapacağım onu da. Yaptıktan sonra sizinle paylaşırım. Yani basit aletlerle bir işkence işimi görüyor benim. Niye 150 lira bir para vereyim ki o malzemeye? Şeyi de mesela telleri mumu takarken de telleri ısıtıp taktığım alet de kendim yaptım. Yani her şeyi satın almak da olmuyor. Gördüğünüz gibi rahat. İşkenceye bağladım şeyi, tezgahı. İstiyorsanız işkenceyi ayakla yapabilirsiniz. Bu kadar basit. Herkesin eğer bilmiyorsa, tel takmasını takamıyorsa, etmiyorsa bir arıcıdan yardımcı isteyin ya da öğrenin. Biz şeyimiz yok. Bir abimize yardımcı oluyoruz. Herkese sağlıcakla kalın. Güle güle.